Bu arkadaşlarımızın tamamı kadroyu hak ediyor.
iki bin on sekiz yılında kadro alamayan taşeron işçilerin bekleyişi yıllardır devam ediyor.
Söylendiği gibi herkes kadro almadı. Bizler buna şahidiz.
Hak arayışında bir kez daha seslerini duyurmak isteyen işçiler bugün Samsun Cumhuriyet Meydanı'nda bir basın açıklaması düzenledi.
Samsun'dayız. Cumhuriyetin temelinin atıldığı yerdeyiz. Bu arkadaşlarımızın tamamı kadroyu hak ediyor.
iki bin on yedi yılında yayınlanan altı yüz doksan altı nolu K H K ile ellerindeki tüm hakkın alındığını ileri süren işçiler adına konuşan Tüm Kamuder Samsun İl Başkanı Zuhal Alkan, işçilerin yıllardır kadro beklediklerini ve süreç içerisinde işçilere verilen sözlerin yerine getirilmediğini söyledi.
Bizler yıllardır kadro bekleyen ancak yirmi üç on iki iki bin on yedi tarihinde yayınlanan altı yüz doksan altı nolu K H K ile elindeki tüm haklarını yitiren taşeron işçileriz. Bu K H K ile yan yana çalıştığımız arkadaşlarımızdan ayrıldık, kırıldık, parçalandık. Çıkarılan taşeron yasasında yüzde yetmiş maddesi ile kadro hakkımız elimizden alındı. Fakat burada gözden kaçırılan çok çok önemli bir detay var. Bizim kadro alan arkadaşlarımızdan tek farkımız, türünü bizim belirlemediğimiz, kurumlarımızda hazırlanan ihalelerde tarafımıza sorulmadan ihale türü ile ayrılan çalışma, çalışanlar olmamızdır. Çalışma saatlerimizi, izinlerimizi ve maaşımızı kurum idaresi belirlemektedir. Hali hazırda ortalama beş ila yirmi yıl aralığında bulunduğumuz kurumda hizmet vermekteyiz. Düştüğümüz anlam kargaşası ile beraber şu an kimse hangi kapsamda çalıştığını bilememektedir. O iş bu iş değil, yüzde yetmiş ya da dört Aralık değil. Özel maddeyle kapsam dışı bırakılan H B Y S değil. Herkes kadroya alınmalıdır.